Bu ahval ve şerait altında.
Bu topraklara, kadim bu Türk yurduna en büyük ihanettir. Bunları tarih affetmeyecek. Bunları insanlarımız affetmeyecek.
Bu ahval ve şerait altında. Bu ahval ve şerait altında.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu ahval ve şerait altında.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz.
عليك يا
Bu ahval ve şerait
Bu oyunları bozacak bir irade, sağlam bir irade bu millette var.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe veren.
Ben babamın en huzurlu yanıyım. Ben babamın aslan kahramanıyım. Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle, tebessümle. Rüyamda kanat sesleri duydum. Mevsim yazdı. Kanat seslerinin ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra 30 kuş gördüm. Hepsi beyazdı. 30 kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Salah sesiydi. Hayırdır diye bağırdım. Hayırdır dediler. Çukur kuyudaki gökyüzü gibiydi uçtukları yer. Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç, bizden hızlı uçabilirsin dediler. 30 kuş beni boşluğa bıraktı baba.
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım.
La sizin ben dedenizin dedim la. Adam güçlü. Elinde silah doldur kapa, benim silahımı bana doğrultan ben hiçbir asker görmedim daha ömrümde. Ya kimsin sen? Benim kardeşim diyorum ben sana ya. Vurma diyorum ya. Yaralandım ölüyorum vurma diyorum. Bir taneye sıkıyor. Soruyorum sana.
Bilesiniz ki bu mağlubiyet onlar için ilk olmayacak. Bundan sonra da devam edecek.
Demokrasiye herhangi bir zarar getirecek hiçbir faaliyete izin verilmeyecek.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır.
Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum. Rabbime bize bu günleri yaşattığı için, işte bu heyecanı, bu coşkuyu yaşattığı için hamd ediyorum. Bize sabrın, bize direnmenin, bize sebatın değerini öğrettiği için Rabbime hamd ediyorum. Kalbimize, millete, ülkeye hizmet için, halka ve hakka hizmet aşkını, sevdasını, tutkusunu veren Allah'a hamd ediyorum.
Burs verirken şehitlerimizin çocuklarına bir öncelik hakkı mutlaka tanımalıyız. Çünkü biz bugün bu topraklarda hür, müstakim, başı dik yaşıyorsak onların o kahramanlıklarıyla çok şükür biz bu topraklarda varız. Onlara her zaman şükran ve minnet borçluyuz. Yani hangi bursu verirsek verirsek karşılığı yoktur ama bu topraklar dualı topraklardır. Şehit kanıyla yoğrulmuş topraklardır. Bu dualar üzerinde kim yanlış hesap yaparsa başına döner, çıkmaza sokar.
Yüce Türk milleti. 15 Temmuz ülke olarak birlik ve beraberliğimizin sınandığı, demokrasimizin ve millet iradesinin kayıtsız şartsız kazandığı bir gün olarak tarihe geçti. Karanlığa karşı aydınlığı tüm gücüyle, canı pahasına savunan her vatandaşımız yalnızca ulusal tarihimizde değil, dünya tarihinde de örnek teşkil edecek bir demokrasi zaferinin kahramanı. Biz halkımızın sağduyusuna, milli iradenin gücüne ve Türkiye'nin geleceğine inanıyoruz. Ülkemizin değerlerine ve hedeflerine bağlı kalarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da inanç ve kararlılıkla çalışacağımızı, özgürlük ve insan hakları ilkelerinden taviz vermeden demokrasimizi ipotek altına almaya çalışan tüm paralel oluşumların karşısında dimdik duracağımızı hizmetinde olduğumuz aziz milletimize saygıyla arz ederiz.